Herkese merhabalar arkadaşlar, Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir yazılı videosu ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda arkadaşlar beşinci sınıflar ikinci dönem ikinci Türkçe yazılısı hazırlık videosu çekeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Ayrıca bizi Instagram Yardımcı Öğretmen sayfasından da takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Sınavımız yüz puan üzerinden e, puanlanmış olup sınavımızın P D F'i aşağıdaki açıklama bölümündeki linkten indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Birinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin e, hangisinde abartma olduğunu soruyor bize. Bakalım. E, senin uğruna dağları dümdüz yaparım. Burada bir abartma var. Dağları dümdüz yapması mümkün değil. Dünya başıma yıkıldı öldüğünü duyduğum zaman derken dünyanın başına yıkılması da yine bir abartı arkadaşlar. Tonlarca portakal topladılar bahçelerden. Yani birçok bahçeden tonlarca portakal toplanabilir arkadaşlar. Abartı değil. Bir damla suya hasret kaldık bu yaz derken yine bir abartı söz konusu. Abartma her zaman bir şeyin fazlalık anlamında değil. Bazı, bazı zamanlarda ise bir şeyi çok az göstererek de bir abartı e, olabilir arkadaşlar. Kasabaya ulaşmak için üç dağ aşıyor, aşabilir arkadaşlar. Hangilerinde yanmak sözcüğün gerçek anlamıyla kullanıldığını belirleyiniz. Gerçek anlama bakacağız. Tatile çıkamayacağıma yanıyorum derken arkadaşlar, yani burada üzülüyorum anlamı var. Bir herhangi bir yanmak, bir şeyin alev alması yok. Sabahtan beri boğazım yanıyor, acıyor derken, yani rahatsızlık veriyor derken bu kullanılır arkadaşlar ama orada bir ateş çıkmıyor sonuçta. Otobüsü kaçırınca biletimiz yandı. Burada da e, biletin geçersiz olduğunu söylüyor. Ocaktaki odunlar çıtır çıtır yanıyor derken bu gerçek anlamlı arkadaşlar. Oyun sırasında topu yere düşürünce yandım derken kaybettim, kaybetmek anlamında kullanmış arkadaşlar. Ve bir sorumuz daha burada tamamlamış bulunuyoruz. Gelsin yeni sorumuz, bir metne dayalı soru arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, Namık Kemal bin sekiz yüz kırk yılında Tekirdağ'da dünyaya geldi. Annesini küçük yaşta kaybedince dedesi tarafından büyütüldü. Dedesi Abdüllatif Paşa ile birlikte birçok yeri gezdi. Bu yüzden düzenli olarak okula gidemedi. Özel olarak Fransızca, Arapça ve Farsça dersleri aldı. Namık Kemal küçük yaşta şiir yazmaya başladı. Yazmaya ve okumaya çok meraklıydı. Osmanlı tarihi yanında önemli yabancı yazarların eserlerini büyük bir ilgiyle okudu. Dedesinin görevden alınması üzerine İstanbul'a döndü. Yabancı dil bildiğinden Babıali'ye tercüman olarak girdi diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım üç ve dördüncü soruyu metne göre cevaplıyoruz. Namık Kemal ne zaman nerede doğmuştur diyor bize. Bu zaten burada geçiyordu. bin sekiz yüz kırk yılında Tekirdağ'da dünyaya geldi diyor. bin sekiz yüz kırk yılında Tekirdağ'da dünyaya geldi.
Sonra diyor ki Namık Kemal düzenli olarak niçin okula gidemedi? Ee, dedesi birçok yeri gezdi. Bu yüzden düzenli olarak okula gidemedi diyor. Dedesi birçok yeri gezdiği için düzenli okula gidemedi. Evet, ikinci sorumuzun cevabı şöyle burası oluyor. Unutmayın arkadaşlar, metinle ilgili sorular muhakkak metnin içerisinde geçer arkadaşlar. Gelsin yeni sorumuz. Aşağıdaki deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz demiş. Kanlı canlı olmak deyimiyle bakalım hangisini eşleştireceğiz. Kanlı canlı olma sağlıklı olanlar için söylenir. Sağlığı, gücü yerinde olmak anlamına gelir. Gözü tutmak, bu da güven vermek, güvenmekle ilgili arkadaşlar. Gözü tutmak, güvenmek, beğenmek. Yani iki numara olur arkadaşlar. Burnunun dikine gitmekse böyle aykırı davranmak anlamında diyebiliriz. Burnunun dikine gitmek arkadaşlar söz dinlememek olarak değerlendirebiliriz bunu. Bin dereden su getirmekse buysa arkadaşlar güçlük çıkarmak, sorun çıkarmak. dört numara. Gözünün yaşına bakmamak, acımamakla kullanılır arkadaşlar. Şimdi burada da altıncı sorumuzda cümlelere ait olduğu bölümlere işaretleyin demiş arkadaşlar. Tatilimizi geçirmek üzere Gölcük'e gideceğiz. Nereye gideceğiz? Gölcük'e. Yani neden Gölcük'e gidiyoruz? Tatilimizi geçirmek için. Peki orada tatil yapıp yapmadığımız belli mi? Değil. Amacımız tatili geçirmek Gölcük'te. Ama gidip gitmediğimiz belli değil. O zaman buna amaç. Uykusu geldiği için yatağına yattı. Neden yatağına yattı? Uykusu geldiği için. Uykunun gelme olayı gerçekleşmiş mi? Evet. O zaman bu sebep sonuç. Benzin almak için yer aradı. Alabildi mi peki? Amacı benzin almak ama alıp alamadığı bilmediğimiz için amaç arkadaşlar bu da. Köyüne geldiği için mutluydu. Neden mutluydu? Köyüne geldiği için. Köyüne gelmiş çünkü gelme olayı da gerçekleşmiş. O zaman sebep sonuç olur. Sabaha kadar yağmur yağarsa sel gelir derken selin gelme koşulu nedir arkadaşlar? Sabaha kadar yağmur yağması olmalıydı. Altıncı sorumuzu da bu şekilde tamamladık canlar. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili kelimelerin ait olduğu bölümü işaretleyin demiş. Şimdi burada kelimeler gerçek anlamlı, mecaz anlamlı, terim anlamlı kullanılmış. Onlara bakacağız. Evin etrafını bir sürü adam sarmıştı. Burada sarmak etrafını çevirmek anlamına gelir arkadaşlar. O zaman bu gerçek anlamlı kullanılmıştır diyebiliriz. Birbirinize ağır sözler söylemeyiniz. Ağır sözden kasıt yani böyle elli kiloluk bir söz değil yani. Söz tartılmaz biliyorsunuz. Canını acıtır, kırıcı olabilir, mecaz anlamlı kullanılmış. Kara bahtının kurbanı olmuştu derken arkadaşlar, kara baht derken burada yine bir mecazlık söz konusu.
İzlediğimiz tiyatro üç perdeydi derken üç bölümden oluştuğunu söylemek için arkadaşlar terim anlamlı olur. Sıcak ve lezzetli bir çay içmeyi severim. Buradaki sıcak da yine gerçek anlamda kullanılmış arkadaşlar. sekizinci sorumuzda ise aşağıdaki cümlelerin ait olduğu özelliği karşısına yazın demiş. Öznel mi nesnel mi bakacağız. Türkiye'de yüz on iki milyar metreküp temiz su bulunuyor. Bu bir nesnel ifadedir arkadaşlar. Bakarsın, bunu araştırırsın, bunun sonucuna ulaşabilirsin. Doğru ve tek bilgi kaynağı akıldır. Kime göre, neye göre? Bazısı der ki başka şeylerdir. Bu öznel bir ifade. Son kitabında olağanüstü bir anlatım kullanılmıştı diyor arkadaşlar. Olağanüstü bir anlatım kullanmış ifadesi nedir? Yine özneldir. Belki başkası beğenmeyecek. T B M M yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılmıştır. Bu nesneldir arkadaşlar. Arkadaşlarla yaptığımız tatil çok güzel geçti. Bu da yine kişinin kendi düşüncesini kattığı için öznel olur arkadaşlar ve bir sorumuzu daha geride bıraktık. Gelsin yeni sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde abartı vardır diyor. Abartı olan söz, cümleyi bize soruyor arkadaşlar. Bakalım. Dere yemyeşil bir çayırın ortasında akıyordu. Burada yok arkadaşlar. Odasının penceresini ardına kadar açmıştı. Burada da bir abartı yok. Yumuşak tüylü bir canlının bileklerime süründüğünü hissetmiştim derken burada da yok arkadaşlar ama ayağını yere öyle bir bastırdı ki yollar titrer, dağlar sarsılırdı derken üfürmüş de üfürmüş diyebiliriz arkadaşlar. Burada bir abartı var. on. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde henüz gerçekleşmemiş bir işten söz edilmektedir? Yani gelecekte yapılacak diyebiliriz. Bulduğu kedi yavrusunu eve getirdi. Bunu getirmiş, gerçekleşmiş. Anahtarını bulamayınca kapıda beklemiş. Bu da gerçekleşmiş. Bir yandan resim yapıyor, öte yandan müzik dinliyordum. Bir yandan da müzik dinliyordum. Dinliyorum derken bu da gerçekleşmiş ama gelir gelmez sizi arayacağım. Gelmiş mi? Gelmemiş. Arayacağım diyor. Daha gelecekte yapacağı bir şey söylemiş. Çünkü daha gelip gelmediği belli değil arkadaşlar. Daha gelecek. Evet, bu sebeple cevabımız D şıkkı olacaktı. Gelsin yeni sorumuz. Evet canlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Bakalım, arabamız eğri büğrü yolda hızla gidiyordu. Burada bir zıt anlamlı sözcük yok. Çocuk korkudan olayları yalan yanlış anlatıyordu. Burada da yok arkadaşlar. Annemin eline para geçince ucuz pahalı burada var arkadaşlar. Bizim çocuklarımız saf temiz çocuklar. Burada da yok. Ancak burada ucuz ve pahalı birbiriyle zıt arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ünsüz yumuşaması yoktur diyor. Bakalım on ikinci sorumuzda kardeşim çay bardağını kırdı derken buradaki bardaktır arkadaşlar. Burada yumuşama var. O zaman A şıkkı gitti. Ders boyunca önündeki kağıdı karaladı derken kağıttır arkadaşlar bu. Burada da T D'ye dönüşmüş var.
Kardeşimin çorabı çok kötüydü derken çorap olur arkadaşlar. P de B'ye dönüşmüş. Burada da var. Ancak burada saksıdaki çiçekler susuzluktan kurumuştu ifadesinde herhangi bir ses olayı, yani ünsüz e, yumuşamasıyla ilgili bir ses olayı yok arkadaşlar. Geçiyoruz yeni sorumuza arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir olay sebebi ile birlikte verilmiştir? Yani aslında sana neden sonuç ifadesini sormuş dolaylı olarak. Annem için yapamayacağım bir şey yoktur. Neden var mı? Yok. Hastalandığı için bize gelemeyecekmiş. Neden bize gelemeyecekmiş? Hastalandığı için. Dursun. Siz de bizimle birlikte bir bardak süt için. Neden? Nedeni yok. Çantasının içinde oyuncakları da var. Neden? O da yok. Hastalandığı için bize gelemeyecekmiş. Neden gelemeyecekmiş? Hastalandığı için. Burada olayın sebebi de, gelememe olayının sebebi de birlikte verilmiş canlar. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlatımıyla kullanılmıştır diyor. Burada bakalım. Bu sorunu çözmenin bir yolu vardır derken e, burada yöntem anlamında kullanılmış yol. Arabaların geçtiği yer anlamında değil. Evin arka duvarını tablo gibi boyamışlar. Burada boyamak normal, gerçek anlamda. E, önündeki kağıda rastgele resimler çiziyordu. Çizmek gerçek anlamda. Yüzünü bahçeye bakan pencereye çevirdi. Dönmek anlamında. Bu da doğru arkadaşlar ama buradaki yol araçların üzerinden geçtiği yer değil, yöntem anlamında kullanılmış, mecaz anlamlı olmuş arkadaşlar. Hangi cümlede karşılaştırma yapılmamıştır? Karşılaşmanın olmadığı cümleye bakacağız. Ahmet de babası gibi çalışkandır. Ahmet'le babası arasında bir karşılaşma var. İşini bugün daha çabuk bitirdi. Dünle bugün arasında bir karşılaştırma var. Ne yapacağına karar verememişti. Burada yok arkadaşlar. Çocuklar çiçekler gibi narindir. Çocuklarla çiçekleri burada benzetmiş ama biraz da karşılaştırmaya da e, yani çiçeklerle çocukları karşılaştırmak da var arkadaşlar. Ne yapacağına karar verememişti derken burada herhangi bir karşılaştırma yok arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde abartılı bir ifade yoktur? Dağ gibiydi, yazık oldu adama. Dağ gibiydi var arkadaşlar. Çok güzel bir resim yapmıştı. Dursun. Adamı gördün mü? Dev gibiydi. Abartı var. Gözyaşları sel oldu aktı derken yine bir abartı var ama çok güzel resim yapmıştı derken herhangi bir abartı yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca e, bizi Instagram sayfasından da, yardımcı öğretmen sayfasından da takip ederseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın ve umarız sınavda e, istediğiniz puanı alırsınız. Görüşmek üzere.